Şimdi terör örgütlerinde bulunan e, teröristlerin ayakkabı numaralarının bilindiği, terörün bu kadar indirildiği bir süreçte birden terörsüz Türkiye başlığı neden Türkiye'ye dayatıldı? Bir algı çalışması mıydı? Bunların hepsinin cevabını kıymetli Cem Toker'e soracağız. Öngörülerini alacağız. Bakalım o nasıl değerlendirecek tüm bu yaşananları. Sayın Toker, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Kıyafetim için özür dilerim, biraz son dakika oldu.
Estağfurullah efendim, gayet şıksınız. Yazın sıcağında zaten gayet de normal tişörtlesiniz.
Tabii.
Teşekkür ediyoruz, kırmadınız bizi.
Teşekkür ederim.
Çok önemli öngörüleriniz çünkü. Ee, şimdi sizin söyledikleriniz de zaman zaman çıkıyor. Zaman zaman <laughs> demeyeyim, aslında süreci geldiğinde aktarıyoruz. Komisyonla ilgili de en başta aslında siz şunu sordunuz. Hani bu komisyona ne gerek vardıdan başlayalım mı ee, konuşmuştuk. En son geldiğimiz noktada üçüncü toplantı sonrasında dördüncü toplantı ile ilgili alınan kararları az önce söyledim. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem komisyonun kurulma sürecinden hem de üçüncü toplantı sonrasından notları değerlendirmenizi rica etsem, buyurun lütfen.
Tabii. Ben e, bu komisyon şimdiye kadar olan süreçte sadece usulden tartışmalar görüyorum. Yani adı ne olacak? Kim kaç kişiyle temsil edilecek? Ee, işte e, İYİ Parti katılmadığı için onların koltukları nasıl dağıtılacak falan. Esasa giren yok. Dün C H P yirmi dokuz maddelik bir, e, bir talep bildirgesi diyelim yayınladı. Oraya da bakıyorum. Orada sadece Kürtleri, Kürt siyasetini, Kürt vatandaşlarımızın hak, özgürlük, adalet, hukuk arayışlarını ilgilendiren tek bir madde yok. Her zaman söylüyoruz, Türkiye'de seksen altı milyonun hak, hukuk, adalet ve özgürlük sorunu var. Temel hak ve özgürlükleri sorunu var. Onun için de böyle bir komisyona zaten gerek yok. Meclis onun için var diye düşünüyorum. Öte yandan e, bazı anketler yayınlanıyor. Toplumda da komisyona yani bir netice vereceğini, buradan olumlu bir sonuç çıkacağına e, inananların sayısı oldukça az. E, yanılmıyorsam e, yüzde altmış beş yetmiş buradan bir şey çıkmaz diyor.
Hı hı.
Çünkü güven meselesi, güven sorunu yaşıyor toplum. Çünkü iktidarın yaptıkları ve söylemleri A K P ve M H P'nin, şimdi arzu ederseniz onları da sayabilirim size, e, son derece tutarsız.
Evet.
Buna benzer bir şeyi iki bin on üçte denediler, çözüm süreci diye. Onun nasıl sonuçlandığını biliyoruz. Fiyaskoyla sonuçlandı. İşte kameraları kapatın, silah bırakıyorlar, operasyon yapmayın talimatları valilere, ha, e, habur görüntüleri, şunlar bunlar. E, orada bir toplumda güvensizlik oldu. Yakın geçmişte daha iki sene önce, seçim öncesi Mayıs iki bin yirmi üç öncesi Erdoğan ve partisi miting meydanlarında işte C H P eşittir H D P eşittir P K K eşittir terör suçlaması, H D P ile birlikte C H P'yi şeytanlaştıran bir kampanya süreci, Kılıçdaroğlu'yla ilgili kurgulanmış videolar oynatıldı miting meydanlarında. Sonra Erdoğan dedi ki kurgu murgu işte ne yapalım oynatmışlar falan diye geçiştirdi. E ne oldu? İki senede bir anda e, o şeytanlaştırdıkları, vebalı muamelesi yaptıkları H D P DEM oldu. De, şimdi de onlar baş tacı edildi. Bu komisyonda A K P ve M H P ve DEM bir e, ittifak oluşturdular. E, yedi sene A K P'nin İçişleri Bakanlığı'nı yapmış. Dikkat edin, İçişleri Bakanı, Tarım Bakanı falan değil.
Hı hı.
E, dedi ki yetmiş, siz de dediniz az önce, yetmiş yedi terörist kaldı. E, ayakkabı numaralarını biliyoruz derken e, Allah Allah bir anda Terörsüz Türkiye Komisyonu kuruldu. E, bu da vatandaşta büyük bir soru işareti. Yine Süleyman Soylu'nun meclis kürsüsünden söylediği terör örgütünden ahlak bekleyen ahmaktır sözleri. Bunlar da hala YouTube'da e, dönüyor. Yani ve her şeyden önemlisi, ben size bir şey söyleyeyim. Türkiye'nin gündemi, vatandaşın gündeminde mi bu olay? Yani Diyarbakır'a herhangi bir sizin kanal veya bir başka medya kuruluşu sokağa bir, bir e, muhabir göndersin, sokaktaki adama sorsun. Arkadaş, senin derdin çocuğunun coğrafya dersini Kürtçe öğrenmesi mi yoksa bu akşam sofraya ne yemek koyacaksın? Veya ay, ay sonunu getirebilecek misin? Okullar açıldığında çocuğunun cebine üç kuruş harçlık koyabilecek misin? Bakalım hangi cevabı alacaklar. Onun için Türk esas gündem fakirlik ve sefalet.
Evet.
Ee, ama bu sanki Türkiye'nin bir numaralı gündemiymiş gibi, bir netice çıkacakmış gibi e, bir bence bir tiyatro oynanıyor. O tiyatronun son perdesinde de e, iddia ediyorum e, anayasa, yeni anayasa ve Türkiye'nin e, idari yapısını, kurgusunu, temelini değiştirecek maddeler önümüze gelecek. Numan Kurtulmuş onun için söylüyor. Bu komisyonda sert tartışmalar da olacak diyor.
Hı hı.
Ama hangi demek sert tartışma olacağını biliyorsa meclis başkanı orada hangi konuların o komisyona geleceğini de biliyor demektir. O tartışmalarda herhalde DEM'le, M H P ile A K P arasında kendi aralarında olmayacak.
C, İYİ Parti de yok orada zaten. Demek ki e, olursa o tartışmalar C H P ile bu üçlü ittifak arasında olacak. Ama hangi konularda olacağını Meclis Başkanı söylemiyor ama tartışmalar olacak diyor. Sert tartışmalar olacak diyor.
Evet, aslında çok önemli bir noktaya değindiniz. Sanki biz bir avuç insan, işte bir avuç siyaset bilimci, politikacı, siyasetçi, bir avuç diyorum çünkü hani toplasanız hadi bir milyon olsun diyelim, biz konuşuyoruz gibi. Vatandaşın gerçekten gündeminde, etrafımda birçok arkadaşımla da e, siyasetle yakından uzaktan ilgilenen, ilgilenmeyen, öğretmen olan, mühendis olan, doktor olan arkadaşıma soruyorum. Aslında insanların gündeminde yok. E, Peki bunu nasıl okumak gerekir? Nasıl bir algı çalışması bu? Meclise yönelik mi ya da dış politikaya yönelik de bir algı olabilir mi? Çünkü oradan da çok fazla müdahale görüyoruz. Yani bizim bu içerideki gereksiz tartışmamız diplomasiye koz veriyor diyebilir miyiz?
Tabii. Bu, bunun e, bence bu olayın iki ayağı var. Sesim yankılanıyor bana.
Hemen arkadaşlar düzelt.
Ha, şimdi düzeldi. Bu olayın bence iki ayağı var. Dediğiniz gibi bir uluslararası ayağı. Yani bunu Orta Doğu'da olup biteni, e, Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde işte Suriye'de olup biten, Gazze'de olup biten, Kuzey Irak'ta olup bitenlerden bağımsız tartışamayız. O ayrı bir konu.
Evet.
Ama iç politika ayağında da şimdi Erdoğan'ın e, vatandaşa, e, yani Erdoğan en son olumlu bir haberi ne zaman verebildi Türk milletine? E, yok. Ne ekonomiyle ilgili var, ne eğitimle ilgili var, ne adalet, hep fiyasko. İşte L G S sınavındaki skandal, son diploma skandalı, yolsuzluk iddiaları, büyük devasa bütçe açıkları, e, uluslararası arenada pek çok yerden işte Ermenistan-Azerbaycan olayından dışlanmamız, e, Ukrayna-Rusya konusunda tamamen devre dışı kalmamız, Orta Doğu'da hiçbir ağırlığımızın kalmaması falan. Yani Erdoğan'a bir başarı hikayesi lazım. Eğer yeniden aday, aday olabilecekse. Önce aday olabilmesi için mecliste oy lazım. Bunu nereden alabilir? İşte D E M destek verirse belki bir yeni anayasa çerçevesinde veya erken seçim için Erdoğan'ın aday olabilmesi için mecliste bir destek lazım.
Hı.
Hadi diyelim ki o oldu, aday olabildi. iki bin otuz üçe kadar koltuğu, koltuktan kalkmamak için aday oldu ve seçilmesi lazım. O zaman ne lazım? Yine Güneydoğu oyu lazım.
Ama Erdoğan'da başarı hikayesi yok. Millete anlatabileceği hikaye yok. O zaman ne bulalım? Terörsüz Türkiye. Kulağa ne güzel geliyor. İtiraz edene de deriz ki sen terörden yana mısın? Terörlü, terör Türkiye'si mi istiyorsun falan. E, komisyonun adını da güzel bir şey koyalım ki onu da kullanalım. İyi pazarlayabilelim. Halkla ilişkileri olsun. Ne kardeşlik, dayanışma, demokrasi. Sen kardeşliğimize karşı mısın? Dayanışmaya karşı mısın? Milli birlik, beraberlik falan filan. Onun için kitabın adını çok güzel buldular ama kitabın içinde işte e, esasa girecekleri konulara, e, konuları halka anlatmaya başlamakta zorlanıyorlar.
Evet. Sayın Toker, şimdi dediğiniz gibi başlıklar çok güzel. Mesela demokrasi, kardeşlik. Ee, Numan Bey, Numan Kurtulmuş öyle bir konuştu ki Sayın Kurtulmuş, sanki ülkede e, mahalleler arasında e, Türk, Kürt, Laz, Çerkez bir şey var, sıkıntı var, okullarda bir sıkıntı var, bunu gidereceğiz şeklinde e, bir algı yaratmaya çalışıldığını hissettim. İlk konuşması çok enteresandı ilk açılışında komisyonun. Şimdi sonrasında da demokrasi vurgusu yapılıyor ya hep böyle, demokratikleşeceğiz, demokrasiye sahip çıkacağız. Peki o zaman Kürt seçmeni sormaz mı DEM Parti'ye? Selahattin Demirtaş neden içeride? İmamoğlu ile ilgili nasıl bir adım attınız ki kayyumdan en çok zararı gören doğudaki belediyelerdi? Ee, bir İmamoğlu gerçeği var, gazeteciler içeride. Yani DEM Parti aslında tamamen bütün Kürtleri temsil ediyor diyemeyiz ki. Burada da böyle bir algı yaratılıyor. Sanki bütün Kürt vatandaşları bölgeyi DEM Parti temsil ediyor gibi. Öyle olsaydı zaten seçimde çok yüksek bir oy almazlar mıydı?
Alırlardı dediğiniz doğru. Ve ben hani siyasetin kendi çapımda e, yıllarım geçti biraz. E, gördüğüm bir şey vardır. E, Güneydoğu seçmeni, Kürt seçmeni Türkiye'nin en bilinçli seçmen kitlelerinden biridir. Ve olayları gayet, gayet de başarılı okur. Ne zaman aldatıldığını, ne zaman aldatılmadığını, kimin ne kadar samimi olup olmadığını, kimin nasıl şark kurnazlığı, köşeyi dönebilmek için siyasette şark kurnazlığı yaptığını e, bence çok kolay algılarlar. Onun için işte bu, bu görüntüler toplumdan kopuk görüntüler. Ee, yani de, de, demin dediğim gibi e, Güneydoğu halkının bugün Trakya'daki vatandaş ne çekiyorsa, çiftçisi olsun, esnafı olsun, iş adamı olsun, Güneydoğu'daki e, vatandaş da aynı dertlerden müzdarip. Onun için gündeminde bu olay yok. Demin dediğim gibi yani Güneydoğu'da sokaktaki adamın yok Türklük tanımı, Kürtlük tanımı, yok e, efendim yerel yönetimlere işte daha büyük otonomi, yok e, çocuğum e, okulda dersi, coğrafya dersini Kürtçe öğrenmiş, Türkçe öğrenmiş falan. Onlar sıralamanın çok çok altında. Ama bu yapay bir gündem ve topluma pazarlanması çok e, zor bir gündem. Ben her yerde şu soruyu soruyorum zaten. Siz de konuk aldığınızda bu programları hep merak ederim. Diğer kanallarda. Bu konuklara eğer bu konu konuşulacaksa bir parça kağıt verin. Kürt sorunu nedir? Bir yazsınlar oraya. Ne olur?
Hı hı.
Yani Kürt sorunu nedir? Ve ne çözülürse Kürt sorunu çözülmüş olur. Ankara veya bu komisyon veya Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yaparsa, ne verirse Kürt sorunu çözülmüş olur. Bin tane farklı cevap, yani çoğu da Kürt sorunu nedir? Yani ben, ben duymadım, hala bilmiyorum tam olarak Kürt sorunu nedir? Demin, demin talebi nedir? Anladığı nedir Kürt sorunundan?
Hı hı.
İmralı'daki Apo'nun anladığı önder, kurucu önder Apo dedikleri adamın, teröristin anladığı nedir? P K K, Kandil'deki P K K'nın anladığı nedir? Kürt sorunu nedir? Ne yapılırsa bu sorun çözülmüş olur.
Evet.
Ben bunu bilen, cevaplayan bir kişiye rastlamadım. Son bir şey daha söyleyeyim. P K K'nın derdi neydi onu merak ediyorum. kırk sene Türk milletine kan ve Kürtlere kan kustururken kırk elli bin can alan ve bir e, böyle e, inanılmaz bir ülkeye ve halka bedel ödet, ödetmesinin nedeni neydi? İstediği neydi? Talebi neydi? Bugün hangi talebi karşılanacak? Hangi taviz verilecek? Ona neler söylendi ki ben de silah bırakıyorum dedi. Buna da cevap alamıyoruz. Onun için bana e, Ankara'da oynanan bir e, bu komisyon işi bir tiyatro gibi geliyor.
Evet. Tıpkı silah bırakma seremonisi gibi, tiyatrosu gibi bunun da bir tiyatro olduğunu siz de düşünüyorsunuz. E, haksız da değiliz.
Olabilir.
E, geçtiğimiz günlerde yine e, yayınımızda arkadaşlarımız da siz de izlemişsinizdir. Hani Bitlisli Kürdüm. Annem Kürtçe konuşuyor, Türkçe bilmiyorum. Bu ülkede okudum, eğitim aldım. Hiç kimse bana bu okula giremezsin, Kürtsün, bu arabayı alamazsın, bu evi al, bu kızla evlenemezsin demedi. Yani Kürtlerin sorunu dendiğinde DEM Parti'nin direkt karşısına P K K ve Abdullah Öcalan. Yani Doğu'da başka hiçbir sorun yok. Abdullah Öcalan e, çıkarsa kurucu önderimiz dedi. Bu da çok enteresandır. Yani normalde hep diyorduk siyasi seçilmiş insanlar temsil ediyorlar, çok normal diyorduk. Bağdaştırmayalım, yani P K K bir terör örgütüdür, Hamas gibi. Yani bir terör örgütü kabul edildi. Biz bağdaştırmıyorduk ama kendileri o kadar girift ve yakın olduklarını dile getirdiler ki zaten galiba bu tiyatronun da tiyatro olduğu burada ortaya çıktı.
E, kesinlikle yani bizim bir de beni illet eden e, barış kardeş, ya milyonlarca ortak evlilik, Kürt Türk evliliği var. E, etle tırnak olmuşuz yüzyıllar içinde.
Tabii.
Hangi bir, yani hangimiz bir e, esnaftan alışveriş yaparken bu adam Türk mü Kürt mü diye soruyoruz. Devlette hangi şeyde e, kademelerde, hangi devlet hizmetinde bu adam Türk mü Kürt mü? Böyle bir ayrımcılık e, toplumlar arasında, halklar arasında böyle bir şey yok ki. Biz etle tırnak olmuşuz. Onun için e, bu onun için diyorum bu yapay bir gündem ama işte Erdoğan'ın iki bin otuz üçe kadar e, şeyini e, koltuğu koruması, aday olabilmesi, yeniden seçilebilmesi ve topluma da hiç uzun zamandır veremediği işte kulağa hoş gelen terörsüz Türkiye.
Hı hı.
Ben size bir şey söyleyeyim. Dünyada toplumlar üzerinde terörün ve terör örgütlerinin yarattığı olumsuzlukları ölçen kuruluşlar var. Biri Washington'da C S I S, öbürü de Global Terör Araştırma Merkezi diye bir yer. Siz biliyor musunuz? Fransa'da, İngiltere'de, Amerika'da Türkiye'den daha fazla terör olayı olmuş iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte.
Evet.
Almanya bizim üstümüzde. Orada daha az olmuş. Ama dikkat ettim, İngiltere, Fransa, Amerika'da bizden daha fazla. Onun için e, yani <laughs> üçüncü kere söyleyeyim, bu yapay bir gündem. Toplumun gündeminde yok.
Evet.
Siyasetçiler kendilerine bir problem yaratmış gibi e, e, bir, bir gündem yaratıyorlar. Ondan sonra vatandaşı bunlarla oyalıyorlar diye e, düşünüyorum.
Evet. Sayın Toker, çok teşekkür ediyoruz. Bu cümlenizi de alalım.
Rica ederim.
Yani aslında e, Doğu'da Kürt vatandaşlar çocuğunun Kürtçe coğrafya dersini, matematiği öğrensin mi öğrenmesin diye derdi yok. O çocuğu okula gönderirken beslenmesini ne koyacağı diye derdi var. Lazı, Çerkezi, Kürdü, Türk'ü hepimiz markete girince aynı şeyden şikayet ediyoruz.
Bravo.
Bugün doldurduğumuz fileyi yarın daha fazla fiyata dolduruyoruz. Hepimizin sıkıntısı aynı. Benzin, araba alıyoruz. Kürt, Laz, Çerkez fark etmiyor. Bakıyoruz ki fiyatlara aman Allah'ım her gün bir zam var. Ee, artık hepimizin sıkıntısı aynı. Ama galiba bu suni gündemle ayrıştırılmaya çalışılıyor ama tutmaz, bu maya tutmaz diye düşünüyoruz. Çok teşekkürler Sayın Toker, aktardığınız bilgiler ve öngörüleriniz için.
Tutmaz. Estağfurullah. İyi yayınlar, iyi günler dilerim.